Merhaba herkese, iyi haftalar. BIOEN günlük grafik bir üye arkadaşım istedi. Şöyle bir düşüşünü hafif kepçelemiş yani. O dikkatimi çekti de burada onu çizdim. Şöyle göstereyim. Düşüş, fren, yukarı, düşüş, fren, tekrar yukarı, tekrar fren yapmış şu alanda. Ve oradan tekrar yukarı tepki vermiş göründüğü üzere. Şu an için tabii bu düşüşün bir şeyi, bir tepkisi. Olumlu ama yani kısa vade için fren alanında alanlar için olumlu bir hareket. Tabii 10 lirada 11 lirada maliyetlenenler için <clears throat> henüz olumlu bir şey söylemek mümkün değil. Onun için 7,5 civarlarının geçilmesi lazım. Onlar için belki o da olumlu haber olur diye düşünüyorum. 7,5 geçince. Çünkü düşüşün de ilk tepkisi 7,5 almış. Oradan bir daha da kırılamamış, o alana pek yaklaşamamış da. Şurada bir 7 lira var ama davranışsal alan. Neyse çok dağıtmayayım. Fren alanı. Burada bakın bu güzel de bir şey. Yani ayı piyasasında mesela yarın bir gün ayı piyasasına girse, yani bize ilk endeksinde ayı piyasasına gireceği yok da bu enflasyonun, o ayrı bir şey. Ama yani yurt dışında biliyorsunuz o tehlikeli ayı piyasası yani Nasdaq'ta falan oluşmuştu. Bu hafta orada da FED toplantı tutanakları yayınlanacak. Bakalım piyasalar nasıl hareket edecek. Orası biraz tehlikeli. Ayı piyasalarında böyle işlem yapılır. Yani bir fren alanı beklenir. O fren alanında girilir teknik olarak. Altına da stop konur mesela. %2, %3 altına konulur. Ondan sonra artık neyse risk iştahı, oradan yukarı tepki beklenir. Burada da aynı şekilde yukarı tepki var. 8 ortalama, 20 ortalama, 50 ortalama kırılmış. 8'in üstüne binmiş gidiyor şimdi. Güzel. Kısa vade bir trend içerisinde BIOEN, Biotrend. Dolayısıyla burada yeni haftada yani bu risk kaldırabileceğiniz risk iştahıyla alakalı bir şey. Onu söyleyeyim. Nereden aldığınızla alakalı değişir. 5.50 ve 5.30 diyelim buna. 5.30 takip edilir. 5.30'un altına giriyorsa şurada yaptığı gibi yani bir düzeltmenin bitip o zaman yani grafik der ki 5.30'un altına giriyorsa biraz daha tehlikeli alana giriyordur. Bir 4.70 yoklama ihtimali olabilir o tür bir harekette. O yüzden kısa vadeciler 5.30 ve 5.50'yi takip edebilir. 5, şimdi üstünde kaldıkça tabii 5.50'nin hızlı bir hareketi ifade eder. Yukarıda gördüğüm kadarıyla 6.50. 6 ara bir direnç olabilir, onu söyleyeyim. Orası çizmiyorum buraya ama davranışsal da bir alan. Daha önce bir destek noktası oluşmuş 6 lirada. Aynı şekilde direnç olma ihtimali var çünkü. Yeni haftada 6 lira bir direnç. Üstüne çıkarsa 6.50. Şöyle görüyorsunuz. Bakın 7 var. 7.30 var. Yukarıda direnç hatlarımızda böyle oluşmuş durumda. Bu çok istekli bir hareket değil gördüğüm kadarıyla. Yani çok hacimsiz bir hareket. Yani hacimli olsa belki hani döner mi möner mi, daha böyle hızlı bir harekete neden olur mu diye aklımdan geçirdim ama bu hacimsizlik biraz soru işareti yaratıyor açıkçası bende. 66 RSI, çok RSI'dan bir geçmişi yok onu söyleyeyim ama genellikle 75 civarları biliyorsunuz kar realizasyonu yapıldığı alanlardır. MACD'de yukarı yönlü hareketin devam ettiğini gösteriyor Biotrend'de. Şöyle bir yumuşamış bakalım ya. Belki hani buradan Özellikle 7-7.5 civarları kırılırsa o belki hani yukarıda kalanlar için daha olumlu bir gösterge olur diye düşünüyorum. O zaman son düşüşteki yani o iki düzeltme tepesinin üstüne de bir hareket etmiş oluyor. O 7.5 kırılırsa hani şöyle bir şu alanlarda geçilmiş oluyor. Belki hani alıcılar biraz daha hevesli bir hale gelebilir orada. Herkese iyi haftalar.